Evet, hep aynı kupayı almaktan yorulmuştuk biz Galatasaray olarak. Şimdi değişik bir kupa bu sezon inşallah Galatasaray'a nasip olur. Evet arkadaşlar, yeni bir sezon başlıyor. Bugün Digiturk'le Federasyonumuzun imza, yani yeni naklen yayın haklarıyla ilgili imza törenine katıldık. Hayırlı olmasını diliyorum. Yeni seçilmiş bir federasyonumuz var. Onlara da başarılar diliyorum. Biz kulüpler olarak, futbol kulüpleri olarak federasyonun başarısına hizmet etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Onun için Sayın Başkan'a da ifade ettim. Kulüp olarak her zaman Türk futbolunun marka değerini yükseltecek her türlü harekette, her türlü olayda destekçisi olacağımızı federasyonu söyledim. Hayırlı, güzel, keyif veren, Türkiye'nin futboldaki marka değerini yukarıya çeken bir futbol sezonu olmasını diliyorum. Evet, cumartesi günü, evet, Süper Lig, Süper Kupa maçını cumartesi oynayacağız. Güzel bir tarih. Dolayısıyla güzel, seyirli bir maç olacağını düşünüyorum. Sezonu da bu suretle açmış olacağız. Güzel bir maçla açarsak inşallah sezonun bütününde aynı güzellikte devam eder. Olaysız, sakatlık olmayan bir lig diliyorum. Bütün kulüplere başarılar diliyorum. Şimdi bu konuda da çalışıyoruz zaten. Dolayısıyla biraz çok kısa sürede taraftarlarımızı da memnun edecek transferleri zaten yapacağız. Aslında gecikmiş bir şey yok. Yani geçen seneki transferlerimize bakarsanız ne zaman yaptığımıza tarih aşağı yukarı aynı döneme geliyor. Bizim yani yönetim olarak görevimiz taraftarlarımızı memnun etmek, seyir zevkini yükselten transferleri yapmak. Onun için çalışıyoruz. Yakında inşallah onları da sevindirecek haberleri vereceğiz. Yeni federasyona şu anda başarılar diliyorum. Türk futboluna hizmet etmek için buradalar. Sayın Hacı Osmanoğlu ve arkadaşlarının da bu görevi en iyi şekilde yapacağından eminim. Onun için güzel bir sezon geçireceğimizi düşünüyorum bu manada. Adaleti sağlayan bir federasyon olacağını düşünüyorum. Tereddüdüm olmadığını da söylemek istiyorum. İcraatı da zaten cumartesiden itibaren başlıyor. Onu da görmüş olacağız. Ama benim şahsi kanaatim federasyonun çok iyi bir yönetim göstereceğini, hakkaniyetli, adaletli bir futbol yönetimi göstereceğinden eminim.